Evet merhaba arkadaşım, bu videoda şu soruyu yanıtlayacağım. Eski sevgilini geri kazanmak gerçekten mümkün olabilir mi? Bu sorunun yanıtını vereceğim sana. Şimdi öncelikle eski sevgilinin gerçekten geri geleceğini nasıl anlayabilirsin? Bunu birkaç kere birkaç videoda anlattım ancak bu videoda tekrar sana anlatmak istiyorum. Şimdi şöyle düşün. Eğer eski sevgilin bugün senin muhteşem bir enerjide olduğunu görseydi, senin her anlamda bir üst versiyonun olduğunu görseydi, belki de yanında sevgilinle bir mutluluk sahnesiyle onun yanından geçiyor olsaydın, o zaman şu anda eski sevgilin sana baktığında bir şeyler hisseder miydi? Yani duygularının soğuyup soğumadığını buradan anlayabilirsin. Eğer diyorsan ki evet, eski sevgilim beni bu halimle görseydi, ki şu anda bu halde değilim ama böyle bir durumda görseydi, o zaman gerçekten içsel olarak etkilenirdi, pişman olurdu ve benimle belki de tekrar beraber olmak isterdi diyorsan, işte o zaman eski sevgilinin geri gelme ihtimali var bana göre. Bu ihtimali yükseltmek de senin elinde. Eski sevgilini geri kazanma ihtimali nasıl yükseltebilirsin? Çok basit. Bütün yaptığın hataları görerek ve bu hataları bundan sonra yapmayarak. Bugün sana üç tane büyük hatadan bahsedeceğim. Çünkü senin için bence çok önemli. Birinci hata. Eski sevgilini geri kazanmak istiyorsan yapmaman gereken en önemli hususlardan bir tanesi duygusallık içinde bir şeyler yapmak. Bu ne demek? Duygusal tepkiler vermek. Yani aslında duygusallık içinde yapılan şey bir tepki bile değildir. Otomatik bir şeydir. Yani otomatik olarak ona şunu yapmak, bunu yapmak, böyle bilinçsizce onu belki bir mesaj yağmuruna tutmak veya onun üzerine gitmek, onu illa ikna etmeye çalışmak. Yani duygusallığın içinden kurtulamadıkça eski sevgiliyi geri kazanmak mümkün olamıyor. Peki duygusallıkla duygulu olmak arasındaki fark ne? Duygusallık, duygunun senin üzerindeki hükmüdür. Yani senin, senin üzerinde bir hüküm sahibidir kendi duygun. O sana bir şeyler yaptırır. Duygulu insan kendi duygularını bilir ve bilinçli yaşar. Farkındadır gelen duyguların. Yani duygularını böyle ben bittim, yandım, lütfen bana geri dön şeklinde değil. Daha çok e, şu anda şunu hissediyorum, biliyorum ama bu duygu sonuçta sonsuza kadar devam etmeyecek şeklinde konuşan bir insan da duyguludur. Duygularını ifade eder ama duygusunun arkasından koşmaz. Çok büyük bir hata. Duygusallıktan kurtulman gerekiyor. İki, Ne yaptığını, yani eylemlerinin farkında olman gerekiyor. Yani şöyle anlatayım, farkındalık. Karşıdaki insan üzerinde nasıl bir etkiye sahipsin? Bunu çok iyi idrak etmen ve bilmen gerekiyor. Bunu bildiğin takdirde eski sevgiline ciddi manada ee, gerçekten e, verilmesi gereken tepkileri verebilirsin. Çünkü farkındasındır olanların, ne yaptığının, yani karşıdaki insanın nasıl bir haliyeti ruhiye içinde sana yaklaştığını bilirsin ve kendinle de bir farkındalığın vardır ve bunun üzerine bir şeyler inşa edebilirsin. Yani farkında olmak, ne olup bitiyor benim içimde, onun içinde. Bunları bilmeden tamamen duygusallıkla hareket edersen ilk dediğim şıktaki gibi birinci büyük hatayı yaparsan sonuç itibariyle yine hüsran, yine istemediğin noktaya gidersin. Üçüncü en büyük hata ise sürekli böyle bir ajitasyon modunda kalmak. Anlatabiliyor muyum? Sürekli kendini acındırmaya çalışmak. Sürekli karşıdaki insanlara e, ne kadar kötü bir durumda olduğunu anlatıp kendinin bir kurban olduğunu karşıdaki insanlara sürekli anlatıp onların acımaları üzerinden kendine bir e, ne bileyim bir rahatlatma alanı açmak. Bu da eski sevgiliyi geri kazanmakla ilgili ilerletmez seni. Sen bir kurban değilsin. Sen duygusallıklarının arkasından koşmak zorunda değilsin ve sen farkında olmalısın olup bitenin. Bunların üçünü yaparsan çok iyi. Yani bunların üçünü yapmazsan, daha doğrusu bu hataları yapmazsan ve tam aksini yaparsan o zaman mükemmel noktaya ulaşabilirsin diyorum. Evet, bu e, eski sevgiliyi yüzde yüz geri kazanabilirsin demek de bu konuda böyle çok profesyonel bir yaklaşım tarzı olmaz. Ama onu geri kazanma ihtimali ciddi manada en üst noktalara taşıyabilirsin. Bu bağlamda ciddi anlamda bir programdan geçmek ve kendine daha bilinçli, daha üst seviyeye getirmek istiyorsan şimdi ücretsiz bir on beş dakikalık görüşme için bu videonun altındaki linke tıklayarak bana yaz. Seninle görüşelim. Eski sevgilinle ilgili yapılması gereken şeyleri yapmaya başlayalım diyorum. Ee, ücretsiz on beş dakikalık görüşmeyi herkese sunmuyorum. Sadece ciddi manada benimle çalışmak isteyenlere sunuyorum. Bunu da bilmende fayda var. Evet, bunu da söyledikten sonra ilgine teşekkür ediyorum. Bir başka videoda görüşmek üzere. Ben Sinan Altıntaş. Kendine iyi bak arkadaşım.